Fenerbahçe'de gündem transfer. Trendyol Süper Lig'de sezonun ilk yarısını lider Galatasaray'ın gerisinde 2 sırada tamamlayan Fenerbahçe'de gündem transfer. Kanarya, Ocak ayında kadrosunu güçlendirmek istiyor. Veerman askıya alındı. Fenerbahçe, PSV'de forma giyen orta saha oyuncusu Joey Veerman ile prensipte anlaşma sağlamıştı. Ancak Domenico Tedesco'nun daha farklı bir profilde orta saha oyuncusu istemesi sebebiyle bu transfer askıya alındı. Hollanda seyahati iptal. Domenico Tedesco'nun kararının ardından Ertan Torunoğulları ve Devin Özek, Hollanda seyahatini iptal etti. Kanarya, orta saha için başka adaylara yöneldi. Sorloth, Kulübümle Anlaşın, ben gelirim. Bu arada Fenerbahçe'ye, gündemdeki bir diğer isim olan Alexander Sörloth'tan iyi haber geldi. Norveçli futbolcunun sarı lacivertli yöneticilere, "Kulübümle anlaşın, ben gelirim," dediği öğrenildi. Atletico Madrid artık sıcak bakıyor. Öte yandan Matteo Moretto'nun haberine göre Atletico Madrid, Alexander Sörloth için iyi bir teklif gelirse bu teklifi değerlendirme kararı aldı. Bu haber, Fenerbahçelileri bir hayli heyecanlandırdı, bir görüşme daha gerçekleşecek. Fanatik'ten Samet Çayır'ın haberine göre ise Fenerbahçe, yakın zamanda Alexander Sörloth'un menajeri ile bir görüşme daha gerçekleştirecek. Yönetim, yıldız futbolcuyu Ocak ayında kadrosuna katmakta ısrarcı.